İyi günler. Bugün Antalya'dayız. Türkiye Deri Konfeksiyoncuları Derneği Başkanı Fatih Dursun'la beraberiz. Antalya'da çok güzel bir fuar gerçekleşiyor. Leather and Fur Fashion Show bu yıl 11. kez kapılarını açıyor ve yanımızda da başkanımız var. Sayın Başkan. Fuarla ilgili düşüncelerinizi alabilir miyiz? Bu fuarda kaç tane katılımcı var? Kaç ülkeden misafirimiz var? Kaç tane şirketimiz burada misafirlerimizi ağırlıyor?
70 tane firmamız katılıyor.
Çok güzel.
Yurt dışından başta Rusya olmak üzere 1200 müşteri ağırlıyoruz.
Evet.
Ve sektörün ihracatının %50 katkısında deri sektöründe katkısı olan bir fuar aynı zamanda.
20'ye yakında ülke var galiba.
20'ye yakın ülkeden gelen misafirlerimiz var.
Misafirimiz var.
Başta Rusya olmak üzere, Kuzey ülkeleri, Kazakistan, Ukrayna'da var bunların içinde.
Tamam.
Sektörümüzün can suyu bu fuar. Çünkü
%50'si dediniz zaten bu fuardan gerçekleşiyor iş hacminin.
evet, iş hacminin %50'sini ihracatta karşılıyor. Tamamıyla yeni sezon, yeni ürünlerle, yeni koleksiyonlarla.
Bu fuar önümüzdeki bahar döneminin ürünleri daha çok değil mi?
Evet, evet. Önümüzdeki yaz döneminin koleksiyonu.
Yaz dönemi.
Evet.
Çok enteresan bir şey gördüm burada. Çok ince ürünler var ve Orta Doğu pazarına da ürün verebiliyorsunuz.
Evet. Şu anda yeni koleksiyonların içinde 0-3 milime kadar inen deri ceketlerimiz var.
O kadar inovatif ürünler var.
O kadar ürünler var, evet. 0-3 milime kadar inceltip yeni koleksiyonu, yeni sezonu üretebiliyoruz.
Hayırlı olsun.
Çok teşekkür ederim.
Güzel bir fuar olsun. Teşekkür ederiz. Sağ olun. Teşekkür.